Lütfen lütfen kanalımıza abone olup e, bildirimleri açıp likelamayı unutmayalım. Airfry, e, Philips Airfry hazır patates, yani bu uzun süre kullandıktan sonra deneyimlerimi paylaşmak istedim. Hazır patatesleri çok güzel yapmaktadır. Hazır patatesleri çok güzel yapmaktadır. Onun dışında e, el yapımı patatesleri e, kuru yapmakta, güzel yapamamaktadır. E, onun dışında e, tavuğu güzel yapmakta. E, bazı işte etli yemekleri güzel ve hızlı yapmaktadır. Bu doğrudur. E, zamanlaması e, hoşumuza gitti. O tam zamanında ötüyor vesaire. O güzel. Onun dışında e, bu şekilde deneyimlerimi aktarmak istedim. E, eğer almayı düşünüyorsunuz, e, gerçekten hani hazır pati-, e, elle yapılmış patatesi fazlaca yağlamanız gerekiyor ama biz daha beceremedik. O yüzden bu şekilde deneyimlerimi paylaşmak istedim. Herkese iyi günler dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.